Beethoven'ın 9. Senfoniyi sağırken bestelediğini biliyor muydun? Dünyanın en ünlü müzik eserlerinden biri olan 9. Senfoni aslında insan iradesinin neler başarabileceğinin sessiz bir kanıtıdır. Çünkü bu eşsiz eser tarih boyunca binlerce orkestranın çaldığı, milyonların hayranlıkla dinlediği bu senfoni, Beethoven'ın neredeyse tamamen sağır olduğu bir dönemde ortaya çıktı. Avrupa Birliği'nin resmi marşı olarak kullanılır. Birçok uluslararası etkinlikte insanlık, birlik, özgürlük temalarını temsil eder. Yani o derece değerli ve önemlidir. Peki bu nasıl mümkün oldu? Her şey sesi kaybetmesiyle başladı. Beethoven genç yaşlarında olağanüstü bir piyanisti. Parmakları o kadar güçlü ve duygulu bir şekilde tuşlara dokunurdu ki herkes müziğin onun içinden aktığını söylerdi. Ama 20'lerinin sonunda kulağında garip bir çınlama başladı. Zamanla bu çınlama güçlendi, konuşmaları ayırt edemez hale geldi ve en sonunda neredeyse tam bir sessizliğe gömüldü. Müzikle yaşayan bir insan için bundan daha acı verici bir kader olabilir miydi? Beethoven işitme duyusunu kaybetti, evet. Ama müzik onun zihninde hala tüm canlılığıyla vardı. Her tınıyı, her melodiyi, her armoniyi kulaklarıyla değil, iç dünyasıyla duyuyordu. Kulağı artık dışarıyı duyamasa da kalbi evrenin en güçlü melodilerini üretmeye devam ediyordu. Tam bu dönemde hayatının en büyük eserlerinden birine başladı, 9. Senfoni. Beethoven bu senfoniyi bestelerken yalnızlık içindeydi. Dış dünyayla iletişimi neredeyse tamamen kopmuştu. Arkadaşlarıyla konuşmak için defter kullanıyor, sorularını yazıyla alıyor ve yine yazarak cevap veriyordu. Ama her akşam evinin sessizliğinde, zihninde bir melodi yankılanıyordu. Kardeşlikten, birlikten, insanlığın ortak duygularından bahseden güçlü bir tema. Bugün tüm dünyanın bildiği Neşeye Övgü bölümü işte bu yalnız gecelerde doğdu. Ve o büyük gün geldi. 9. Senfoni binlerce insanın doldurduğu bir salonda ilk kez çalındı. Beethoven oradaydı fakat sesi duyamıyordu. Orkestra bitirdiğinde salon alkışlarla inledi, insanlar ayağa kalktı. Ama Beethoven yüzünü hala müzisyenlere dönük tutuyordu. Çünkü alkışı duymamıştı. Yanındaki müzisyen hafifçe koluna dokundu ve onu seyircilere çevirdi. O anda Beethoven yüzlerce insanın kendisini ayakta alkışladığını gördü. Duyamadı ama gördü. Ve insanlık tarihinin en duygusal anlarından biri orada yaşandı. Çünkü bu eser sadece bir müzik değil, bir direniş, bir umut. Bir insanın en karanlık döneminde bile yaratabileceği ışığın kanıtı. Beethoven sesini kaybetti ama müziği asla kaybolmadı. Bugün hala her yerde çalınan 9. Senfoni işte bu yüzden sessizlikten doğan mucize olarak anılıyor.